Asgari Ücret Tespit Komisyonu dün ikinci toplantısını yaptı. Her zaman olduğu gibi toplantı var, açıklama var ama net bir rakam yok. Çünkü bu masada işçi yok. İşçinin olmadığı bu masada meşru değildir. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan, işçi kesiminin komisyonda yer almaması büyük bir eksiklik değil diyor. Bu söz emeğe bakışın özetidir. İşçiyi dışlayan bir masa ücreti değil sefalet sınırını belirler. Asgari ücreti enflasyona ezdirmeyeceğiz diyorlar. Bu enflasyonu ne emekli çıkardı ne de asgari ücretli. Bu tablo A K P iktidarının kötü yönetiminin çok net sonucudur. Bugün yaşanan geçim krizi de bir kader değil siyasi tercihtir. Ve iktidar beceriksizliğinin bedelini de yine vatandaşına ödettiriyor. Bugün açlık sınırı yirmi dokuz bin sekiz yüz yirmi sekiz T L iken yirmi iki bin yüz dört lira asgari ücret ile yaşam mümkün değildir. Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel çok net ifade etti. Asgari ücret en az otuz dokuz bin lira olmalıdır. Bu bir talep değil, açlık sınırıyla, kirayla, faturayla aynı orantıda zorunlu bir haktır. Emeğin onuru pazarlık konusu yapılamaz. otuz dokuz bin liranın altındaki her rakam bir ücret değil, hayatta kalma dayatması ve yoksulluğu yönetme politikasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz buna razı olmayacağız.